Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Kaş Ova Mahallesi'nden sesleniyoruz. Ova Mahallesi'nden neredeyiz efendim? Ova Elektronik'e konuk olduk ve Ova Elektronik'in ustası, kurucusu, firma sahibi Sayın Hüseyin Baykal'la bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bakalım bize burada vermiş oldukları hizmetlerle ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Hüseyin Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Sıcak dışında hiçbir şikayetimiz yok. Ama bölgede de sıcak olmadan olmuyor galiba, değil mi?
Aynen öyle. Kesinlikle.
Hüseyin Bey, öncelikle sizi bir tanıyalım. Hüseyin Baykal kimdir efendim?
Hüseyin Baykal, Fethiye'de doğdum ben. Buraya gezmek, dolaşmak amacıyla gelmiştim ki burada bu sektörün olmadığını görüp buraya 2011 yılında o Elektronik Center şirketini açtım. O zamandan beri yani elektronik ve otomüzik sistemleri üzerine, ev elektroniği üzerine hizmetlerimize devam etmekteyiz.
Hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
2011'den bugüne kadar yaklaşık 5 yıldır burada hizmet veriyorsunuz.
Evet. Hı hı, evet.
Hizmet ağımızı biraz açalım. Ova Elektronik'ten insanlar ne gibi hizmetler alabiliyor? Bunları sizden bir dinleyelim.
Şöyle diyelim ki montaj, çanak uydu kurulumlarında olsun, ondan sonra evdeki televizyon arızaları, ne bileyim buna benzer elektronik otomüzik sistemleri.
Uydu sistemleri, otomüzik sistemleri, bunun dışında evdeki elektronik, yani radyo, televizyon gibi elektronik eşyaların tamir, bakım, onarımı anladığım kadarıyla, kurulumu ya da
Hı hı, evet. Yani aynen. Hı hı, evet. Hı, kurulumu ve sıfır satışı da mevcut elimizde.
sıfır satışı da mevcut.
Hı hı, evet.
Bunun dışında da bir takım dijital platform kanallarında galiba siz bayiliğini yapıyorsunuz.
Aynen. Hı hı, evet, bayiliğini yapıyoruz. Evet.
Ülkecek bildiğimiz şeyler bunlar, platformlar. Sevgili izleyiciler, isim dile getirmeyeceğiz tabii ki, ne olduğunu herkes biliyor.
Evet. Aynen evet.
Peki efendim, şimdi siz Ova Mahallesi'ndesiniz. Burayla sınırlı değil herhalde hizmetleriniz.
Hayır, kesinlikle.
Talep gelmesi durumunda bu hizmeti nerelere kadar ulaştırıyorsunuz?
Burada Kınık mahallemiz var, Kalkan mahallemiz var, Patara, Yeşilköy, Kumlova, gerekirse Elmalı civarlarına kadar gidiyoruz.
Bu bölgede yani neredeyse yakın çevrenin tamamına gidiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani
Bu bölgenin tamamına hizmet veriyorsunuz.
evet, evet gidiyorum.
O zaman ne diyoruz sevgili izleyiciler? Yakın bölgedeyseniz, bu anlamda da hizmet ihtiyacınız varsa ekrandaki numaralardan Hüseyin Bey veya çalışma arkadaşlarını arayıp gerekli bilgileri edinebilirsiniz. Peki Hüseyin Bey, şimdi sektörde tek değilsiniz.
Değiliz tabii ki.
Sizin dışınızda bu işi yapan başkaları da var, başka firmalar da var.
Hı hı, evet, tabii ki. Hı hı, var tabii.
Bu anlamda hizmet alacak kişi veya kurumlar onca seçenek içerisinde neden Ova Elektronik'i tercih etmeli? Sizi farklı kılan nedir efendim?
Bizi farklı kılan işimizin zamanında yapılması ve ürünümüzün, sattığımız ürünün sürekli olarak arkasında durmamız.
Taahhüt ettiğimiz sürede biz o işi teslim ederiz diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
3 gün, 5 gün deyip de 10 güne sarkıtmayız diyorsunuz.
Hayır.
Bu diyorsunuz ve satmış olduğumuz ürünlerin arkasındayız diyorsunuz.
Evet.
Kaliteli hizmet sunuyoruz diyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet.
Anladım. Bunların totalde bir araya geldiği zaman tercih sebepleri oluşuyor diyorsunuz. Tabii ki bölge insanı da sizi 5 yıldır tanımıştır.
Evet.
Yapmış olduğunuz işin kalitesini de biliyordur. Buna göre bir müşteri portföyü oluşuyordur. Tabii herkes ekmek yiyor sevgili izleyiciler bir şekilde. Başkalarına da başkaları iş yaptırıyor. İşte ya da Hüseyin Bey'e de başkaları iş yaptırıyor.
Tabii ki.
Bu işler böyle dönüyor. Ben hemen geleceğe yönelik hedef ve planlarınızı da öğrenmek istiyorum. Gelecekte biz Ova Elektronik'i nerelerde göreceğiz? Hedeflerimiz, planlarımız ne yönde?
Hedeflerimiz eğer eleman sıkıntımız olmazsa ki şu anki en büyük problemimiz o. Çünkü işi yapacak kişiyi bulmakta zorlanıyoruz. Eğer o kişileri de yetiştirebilirsek daha küçük küçük bayiliklerle etrafa yayılmayı hedefliyoruz.
Hedefliyorsunuz.
Evet.
Eleman sorunumuz var dediniz.
Evet, kesinlikle.
Galiba yetişmiş eleman.
Yetişmiş ve yetişecek yok. Şu anda yok.
Yetişmiş ve yetişecek yok. O zaman onun için de bir uyarı yapalım. Sevgili izleyiciler, iş arıyorsanız bakın burada iş var. Hüseyin Bey birlikte çalışacak iş arkadaşlar arıyor.
Var.
Ayrıca meslek de öğreteceğim diyor. Buyurun gelin.
Kesinlikle.
Hem burada bu güzel doğayı yaşayın hem de işinizi yapın, paranızı kazanın. Peki efendim, son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize ve tabii ki bugüne kadar Ova Elektronik'i tercih etmiş olan müşterilerinize, misafirlerinize söylemek istediğiniz son cümleleriniz varsa bunları alabilir miyim sizden?
O Elektronik Center'ı tercih ettikleri için teşekkür ediyorum. Bir kere gelen zaten devamını getiriyor. O yönde bir sıkıntımız yok. Sağ olsunlar.
O zaman gelmeyenleri davet ediyorsunuz değil mi? Bugüne kadar sizden hizmet almayanlar.
Tabii ki yani bir tanısınlar en azından.
Peki ben de size teşekkür ediyorum. Bizi burada konuk ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da söylediğim gibi efendim Antalya Kaş Ova Mahallesi'ne konuk olduk ve Ova Elektronik Center değil mi efendim?
Evet.
Ova Elektronik Center'a geldik. Buranın kurucusu, ustası Sayın Hüseyin Baykal'la bir söyleşi gerçekleştirdik. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.